Günaydın, mutlu sabahlar. Ekonomi Arası başlıyor. Her cuma olduğu gibi finans analisti İslam Memiş bizimle birlikte. İslam Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Evet, bugün piyasalar yarım gün işlem görecek.
Evet, evet,
Onu hatırlatalım izleyicilerimize ve hemen bir düne gidelim. Vatandaştan gelen soruları ekrana getirmeden önce Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı Euro'yu nasıl etkiledi, nasıl etkiler onu merak ediyorum.
evet. Piyasaların genel beklentisi doğrultusunda 75 baz puanlık bir faiz artırımı geldi. Ancak Başkan Lagarde'ın açıklamaları çok önemliydi. Özellikle geleceğe dair daralma endişelerini tekrar dile getirdi. Küçülme de halen devam edecek ve risklerden bahsetti. Avrupa ekonomisiyle alakalı ciddi anlamda endişesi var ki bütün küresel piyasalar bunu bekliyor. Özellikle enerji krizi tarafında. Bu risklerin o da farkında. Yavaş yavaş gerçekleri itiraf etmeye başladılar ve enflasyonun da geçici olmayacağını özellikle ifade ediyorlar. Bu da önemli bir gelişmeydi.
Evet, yani Euro'nun şu anda hani güçlenmesi için pek bir hikaye yok. Dolar zayıfladıkça ama Euro dolar paritesinde biz yukarı yönlü hareket görürüz.
Şimdi şöyle bir şansı var aslında Euro'nun. Dolar endeksinde biliyorsunuz 113 seviyesinin üzerinde rakamlar vardı. Bu hafta biraz daha geriledi.
Evet.
Yine Kasım ayının ilk haftasında 75 baz puanlık bir faiz artırımı ama tekrar bir iyimser bir FED karşımızda olabilir. Bu da Euro'yu pozitif yönde etkileyebilir. Kısa vadeli baskılanır ama orta ve uzun vadede tekrar önü açık diye düşünüyorum.
Evet, bakalım neler olacak. Şimdi sokağa gidelim. Ekonomi Arası ekibinden Mert Kral ve kameraman Melisa Büyükatik vatandaştan gelen soruları bizim için baktı.
Tabii.
Bakalım ilk soru neymiş?
İyi günler hocam. Faturalar bu ay neden yüksek geldi acaba?
Evet.
Enerji maliyetleri genelde döviz bazında olduğu için, yani dolarla satın aldığımız için dolar kuru da Ekim ayında yine 18.60 lira seviyesinin üzerinde kaldığı için dolayısıyla da faturalara yansımış oldu. Zaten dünyada bir enerji krizi var, maliyetler artıyor.
Evet.
Bir de dolar kuru yüksek olunca ister istemez faturalara yansıdı.
Yani biraz tabii doğalgaz yakmaya başladık. Bunun önümüzdeki aylarda da böyle devam etmesi bekleniyor.
Mevsimsel etkinin de etkisi var. Özellikle kış aylarında faturalar daha yüklü gelir, daha ağır gelir. Ama dolar kurunun burada önemli bir etkisinin olduğunu söyleyebilirim.
Evet, ama dolar bu seviyelerde kaldıkça da hani çok bir etki görmez miyiz? Ne dersiniz? Oradaki beklentinizi sormuş olayım.
Yani zaten şu anda faturalarda hükümetin destekleri ciddi anlamda var.
Hı hı.
Yani gerçek faturaları görseydik biz bir miktar daha faturaların yüksek olduğunu görürdük.
Hı.
Ama yine de dolar kurunun bugünkü ekonomik koşullarda, bugünkü tabloda biraz daha yukarı yönlü hamleleri devam ettirecek olması bence kış aylarında faturalar çok düşük gelmez diye düşünüyorum.
Evet, bakalım neler olacak. Bir sonraki soruya bakalım.
İyi günler. Biz ekonomik olarak ne zaman rahatlarız?
Yani herkesin aklındaki soru <laughs> sanıyorum.
Evet. <laughs> Yani dünya olarak bakmak lazım. Global bazdaki gelişmelere bakmak lazım. İçeride siz gelişen bir ülkesiniz, dövize ihtiyacınız var ve haliyle de dışarıdaki bütün olumsuz gelişmeler sizi olumsuz yönde etkileyebiliyor. Enerji krizleri, jeopolitik riskler falan. Dolayısıyla dünyanın artık durulması lazım ki sizin de rahatlamanız gerekiyor. Dünya rahatlamadıkça hiç kimseye rahatlık yok. O yüzden
Ama bir de bizim de içeride attığımız adımların önemi yok mu?
evet, yani içsel problemler şu: enflasyon çok ciddi anlamda dünyada ilk sıralarda Türkiye var. Enflasyon rakamlarının düşmesi gerekiyor. Ama hemen çabucak değil tabii ki bu düşüş rakamları. Muhtemelen 2023 yılının ortasına kadar devam eder diye ben tahmin ediyorum. Her ne kadar beklentiler biraz da %65 civarında olsa da benim beklentim daha yüksek. Önemli olan alım gücünün biraz daha ferahlaması, önemli olan çarşı pazara yansıması.
İşte bu olacak mı? Soru da bu sanıyorum.
İşte bunun olması için de içsel problemlerin işte döviz kurunu da belini kırmak lazım. Enflasyon düşecek ama beraberinde dolar kurunun da gerilemesi lazım. Her ikisinin olma ihtimali 2023 yılının ortalarına işaret ediyor.
Evet.
Kısa vadede biraz zor.
Seçimden sonrasına biraz daha rahatlama olabilir mi?
Yani seçimden sonra da kur korumalı mevduat sisteminin biraz daha yük maliyetleri falan var. İşte kurun baskılanmasının bir maliyeti var. Onları da görebiliriz. Biraz daha zamana yaymak lazım.
Evet, daha zor günler bizi bekliyor gibi duruyor.
Zor, zor gibi duruyor, evet.
Evet, bakalım bir sonraki soru neymiş?
Hocam, benim biraz TL'm var. Sizce ne yapmalıyım? Neye yatırım yapabilirim?
Yani orta ve uzun vadeli düşünmek gerekiyor. Yine kısa vadeli alsat piyasasını malum bitirdiler. Yine riskler Türkiye'de fiyatlamalar karşısında yüksek. Mesela döviz tarafında yüksek bir rakam var. Biraz daha yükselişlerin devam etme ihtimali kuvvetli. Beklentiler de o yönde zaten. Ama dolar karşısında neyin değeri kaybolmuşsa, az önce de ifade ettiğim gibi mesela euro, sterlin, altın, gümüş gibi enstrümanlar dolar karşısında çok ucuz kaldı.
Evet.
Hatta çok baskılandı. Euro 20 yılın dip seviyesinde, sterlin aynı şekilde. 2022 yılında altın ve gümüş fiyatları çok baskılandı. Yine orta ve uzun vade göz önünde bulundurduğunuz zaman bu enstrümanların ön planda olduğunu düşünüyorum. Ama borsayı da mutlaka değerlendirmek gerekiyor. Borsa tarafında eğer uzun vadeli bir yatırımcıysanız, yani yatırımcı portföyünü koruyabiliyorsanız ve beklemekle ilgili bir probleminiz yoksa, sabırlı bir yatırımcıysanız borsa tarafı da mutlaka değerlendirmeli.
Evet, şimdi gümüş dediniz. Gümüşe dair sosyal medya üzerinden bir soru var.
Evet.
Büşra Hanım sormuş. Gümüşte öngörünüz nedir? Tahminlerinizi revize ettiniz mi? Asıl yükseliş ne zaman başlayacak diyor.
Ben Kasım ayının ortalarını görmek istiyorum. Yani Kasım ayı ile alakalı hem küresel piyasalarda hem yurt dışı piyasalarda biraz daha gerginlik artabilir diye tahmin ediyorum. Kasım aylarının ortasını görmek lazım. Ondan sonra mutlaka bir revize gerekiyor. Çünkü ciddi bir anlamda emtia fiyatları baskılandı. Fed'in 75 baz puanlık faiz artımı var ama oradaki Powell'ın söylemleri çok önemli olacak bir sonraki toplantı için.
O yüzden Kasım ayının ortalarını görüp de karar vermek lazım. Ben pozitif beklentimi devam ettiriyorum. Yani o zirveyle alakalı öngörüm belki 2023 yılına sarkabilir. Kuvvetle muhtemelen sarkacaktır diye görünüyor.
Evet.
Ama gümüşün performansı altına kıyasla 2023 yılında daha fazla olduğunu düşünüyorum.
Peki takip ettiğiniz seviyeler neydi gümüşte?
Ya benim için kritik direnç seviyesi 27 dolar seviyesi. İşte 27 dolar seviyesi kırıldıktan sonra şu anda fiziki tarafta ciddi bir talep var altın ve gümüş tarafında. Bu da birkaç hafta öncesinin habercisi olduğu için bu tarafta da 27 dolar seviyesinin üzerini takip etmek gerekiyor.
Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza ayağınıza sağlık.
Sağ olun.
İslam Memiş bizimle birlikteydi. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.